Bugün D C S World'de F on altıya nasıl cold start yapmanız gerektiğini göstereceğim. Tamamen uçuş için ama yani bu hiçbir profesyonelliği yok, onu da söyleyeyim. Kokpitimize girelim. İlk önce kanopi camımızı kapatacağım. Çok ses geliyor dışarıdan. Kanopi camını şuradan şu tuşa basarak kapatabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şurada bir tuş var. Basıyorsunuz. Bu kapansın. Kapandıktan sonra şuradan kilitliyorsunuz kanopiyi. Uçağa ilk elektriği şuradan batarya şey var. Oradan veriyorsunuz. Bataryayı verdikten sonra istiyorsanız start bire, istiyorsanız start ikiye çekin. Start bire start ikiye çektikten sonra buradan R P M sayacına bakacaksınız. Bu yirmide takılı kalacak. Çünkü uçak e, idle pozisyonunda değil. Buradan idle alıyorsunuz. Bunu da almaya göstereceğim şimdi, biraz yirmiye gelsin. Şu an yirmiye geldi. Ben klavyeden tuş ayarı yaptım. Muhtemelen sizde de o da olabilir. E, shift. Shift home tuşu bende. Soldaki shift ve normal bildiğiniz home tuşu. Buna bastıktan sonra uçak otomatik olarak idle'a geçecek. Idle'a geçtikten sonra R P M değerimiz artıyor. R P M değeri arttıktan sonra artık buradan zaten elektrik alabiliyorsunuz. Bataryaya bir kere daha sağ yaptıktan sonra uçağa tam elektrik vermiş oluyorsunuz. Panel içine aydınlıkları buradan ayarlıyorsunuz. O biraz sonra zaten, e, elektriği sağlayınca otomatik olarak buralar yanacak. İstiyorsanız bunları da açabilirsiniz. Bunlar tamamen haberleşmeyle ilgili tuşlar. E, bunları off yapıyorsunuz. Bunu align edeceksiniz. Bir kere align'e çevirdikten sonra bu otomatikte kalsın. E, burada da T C A S var. Çarpışma önleyici. İstiyorsanız bunu da açabilirsiniz. Ama dediğim gibi sadece uçuş için gösteriyorum ben. Ardından bunu, burayı açıyorum. Buranın ne işe yaradığını bilmiyorum açıkçası. Ondan dolayı şey yapmayayım. Ardından parking brake'leri şu an anti-skid'de off alacağım. Park frenlerini. Park frenlerini off aldıktan sonra ekranlar geliyor. Buradan ekranların parlaklığını arttırabilirsiniz. Ayar yapabilirsiniz. Buradan da mühimmatla alakalı şeylere girmek istiyorsanız basın bire. Direkt buradan seçe seçe yaparsanız, çok fazla bilmiyorum burayı detay olarak. Sadece cold start'ı biliyorum. Burada uyarıcı şeyleriniz var. Ee, bazı şeylerin seat mesela, e, koltuk arm değilmiş. Koltuğu arm edeceksiniz. Ee, buraya şunu bastığınız zaman koltuk arm'a gider. Mesela başka neymiş? Anti-skid açık değil diyor. Anti-skid'i biz kapattık. İstiyorsanız anti-skid yapıp buradaki amber renkli uyarıları silebilirsiniz. Ee, bu uçakta şöyle bir şey var D C S'de. Şimdi siz rudder'ı hareket ettirirseniz Z X ile tekerlekler dönmüyor. Bunun için ayrı bir tuşa atamanız gerekiyor. Tekerleklerle rudder eş zamanlı dönsün diye. Ben S'ye atamıştım. Bununla ilgili internette videolar var. Oradan bakabilirsiniz. S'ye atadıktan sonra F on altının içinde şöyle bir uyarı çıkıyor. Rudder'la ben tekerlekler ön buruş, burun iniş takımdaki tekerlek ben, e, rudder'la beraber senkronize çalışıyorum demek bu. Bastığınız zaman kapanır, bastığınız zaman açılır. E, bildiğiniz numlock'taki artıyla gaz veriyorum. Şu aşağıda görürsünüz zaten, gazı veriyorum.
Ee, W ile fren yapabiliyorum. Şu an piste doğru gidiyorum. Dediğim gibi hiçbir kurala bağlı değiliz şu an. Onun için rahatız. Piste doğru taksi yapıyorum. Buradan yakıt akışınızı görebilirsiniz, anlık olarak ne harcadığınızı. Biraz sonra kalkışta daha net göreceksiniz zaten. Ee, flapları dökeceğim ben. Biraz sonra pist başında piste doğru gidelim. Bu taksi yolu demek, bu F. Bu kırmızı olunca da pist oluyor. Gördüğünüz gibi burada da kırmızı var. Ya bu da işte pistin numarasını ve pistin kalkış yönünü doğru belirtiyor. Burada da kırmızı olacak şimdi biraz sonra. Pist number'lar. Şimdi burası mesela Alfa on bir numaralı pist. Şurada on bir yazıyor değil mi? otuz bir yazıyormuş. Alfa otuz bir numaralı pistin patern yeri. E, pist başı zaten çizgilerden de görüldüğü gibi. Zaten şu an ne kalkış izni isteyeceğiz ne başka bir şey isteyeceğiz. Pist başına geldikten sonra şuraya gelelim. Pisti ortaladım. Ardından şurada hemen yakınlaştıralım. Ee, alt flapları extend edeceğim. Ee, normal flaplar zaten otomatikteymiş. Flap da sizin iniş ve kalkışlarınızda size destek olan kanadın tutunma alanını, yüzey alanını arttırarak daha fazla taşıma üretmenizi sağlayan bir yapı. Ardından gazımı köklüyorum. Burada yakıt artışı gördüğünüz gibi arttı. Pistte tutmaya çalışıyorum uçağı. Uçak zaten burun kaldırmaya başladı.
Ardından gördüğünüz gibi uçak kalkıyor. Şöyle yanlış yaptık. Şöyle yapalım. Kaldırdıktan sonra e, iniş takımlarınızı kapatabilirsiniz. E, Cold and Start en kolay şekilde böyle. İniş takımlarınızı da şuradan kapatıyorsunuz. Burada gösterir zaten biraz sonra. Şu an kapandı anlamına geliyor. Burada bir arıza olursa burada gösterecek. Şu an iniş takımlarını full topladığı anlamına geliyor bu. Şöyle yaklaşalım. İniş takımlarını full kapattı. İstediğiniz gibi şu an uçağınızı uçurabilirsiniz.